Merhaba arkadaşlar.
New construction options.
Öncelikle selamünaleyküm. Yepyeni bir video, yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün Red Alert 2'ye devam ediyoruz efendim. Red Alert 2'de Amerika oynuyoruz. Şöyle hemen kuralım.
Construction options.
Amerika'da amacımız Rus devletlerine, yani Rusya'ya karşı ne yapmak? Zafer elde etmek. Rusya komünizmine son verip Amerikan kapitalizmini yaymak.
Construction complete. New construction options.
Tek derdimiz şu an bu. Şöyle gizli yekten yekten gidip köprüyü kırabilirsek tadından yenmeyecek arkadaşlar.
Securing position. Outstanding.
Gittik mi gittik.
Construction complete.
Şu köprüyü kıralım.
New construction options.
Ben de burayı savunma hazırlatayım. Şuraya da asker çıkartmam lazım.
New rally point established.
Bol bol.
Construction complete.
Şöyle bayağı bir kalabalık bir güruh çıkarttıralım. Duvar işi önemli. Bunlar gelip sonra mühendis sokacak tutuyor bir de nelerin. Bunlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz.
Construction complete. Unit ready.
Efendim şöyle yaptık.
Building. Unit lost. Our base is under attack. Unit lost.
Her seferinde nasıl bu kadar hızlı geliyorsunuz anlamadım ki ya.
Unit promoted.
Allah Allah, la ilahe illallah. Neyse gelsin, AI bu. Her şeyi yapabilir. Ona serbest.
Construction complete.
AI her şeyi yapar abi benim. Oturun.
Construction complete.
Dizmeye devam etsen bunları. Bunlardan bol bol çıkar bize. Birazdan bunlara savunma yaptıracağız. Bunlar çok ciddi savunma yapacak bize. Şöyle hemen onları alalım. Moral bozmaya gerek yok. Efendim oyunumuza yeni başladık.
Construction complete.
Şöyle hemen şunları da koyalım. Şunları da şuraya diktik. Enerji binalarımızı hemen bir uçak binası dikelim. Hemen bir hava savunması kuralım. Bunları da şu ağaçları kırdıralım. Alan açılsın bize. Ne kadar geniş alan o kadar ekmek, köfte. Neyse şöyle takılın şimdilik. Ondan sonra bakacağız. Şöyle. Şöyle.
Unit ready.
Şöyle.
Construction options.
Şunu ver bize.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit promoted.
Bu hava savunmamız da çıkmış. Az tank binamız da çıkıyor efendim. Şu an keyifler yerinde. Savunmamızı çok ciddi manada güçlendirdik. Buraya asker takviyesi şu an ihtiyaç yok. Şu tarafa doğru bir 30 birim daha sıkarsan bize. Bir 30 asker daha gönderirsen havayı karayı vuran. Çok güzel olacak. Sen onları çıkara dur.
New construction options.
Biz bir enerji daha dikelim.
Miner under attack. Unit lost.
Bu arkadaşı vurun. İçinden çıkan başınıza bela olacak sonra. Enerjimize dikile dursun. Sonra Battle Lab'ımızı dikelim. Battle Lab önemli. Gelişmiş askerleri o çıkaracak bize. Casusu masusu verecek.
Unit ready.
Savunma hattımızı kurduk sayılır. Efendim ondan sonra da paldır küldür paldır küldür savaşımıza başlayalım. Hızlı bir biçimde işgallerimizi, savaşlarımızı yapalım efendim.
Reinforcements ready.
Şuraya bir askeri birlik takviyesi alalım.
Unit ready. Select target.
Alalım, alalım, alalım. Evet, o tarafa doğru alalım. Kararımı orada o yöne doğru kıldım çünkü.
Unit ready. Construction complete.
Şu Battle Lab'ımızı diktik.
New construction options.
Bir enerji daha aldıktan sonra Support dikimize çıksın.
Our base is under attack.
Unit ready.
Sputnik'imiz de çıksın. Sputnik'imiz. Efendim her şeyimiz tamam.
Construction complete.
Tas tamam.
Unit ready.
Bize sadece bir 15-20 tane, hani 20 tane en az şey versin.
Building.
Havayı vuran tank versin.
Unit ready.
Neydi bunun adı?
Construction complete.
IFVV midir? Neyse. Ne hassa. Bunu da nereye koysan şöyle gözden uzak bir yere koy.
Unit ready.
Tamam. Her şeyimiz tamam. Bize müsait zamanda bir de casus sıkarsan öf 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 öf.
Unit ready. Unit ready.
Değme keyfimize. Geliyor yine, gelsin. Sıkıntı icap etmiyor bizim için.
Unit ready.
Artık tırvırı işler bunlar. Durduramazsın bizi. Efendim videoda talep olursa bunun nükleer versiyonunu da yapabiliriz.
Unit ready. Unit promoted.
Bir de bunu zaten Rus olup Amerika'ya karşı savaşacağımız versiyon var.
Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Reinforcements ready. Select target.
Askerleri şuraya doğru indirelim. Şuraya cepheye hemen bunlar zaten hemen şeyi çıkarttılar.
Unit ready.
Her şeyimiz tamam. Hava savunmalarımız çıka dursun. Şuraya bir de bir 3 casus, 5 casus hatta.
New rally point established. Unit ready.
Ha şöyle bunları da koyduk.
Unit ready.
Şöyle havayı vuran tanklarımızı da çekelim efendim.
Our base is under attack.
Bize şunu iptal edip 6 tane daha çıkartacağız, unutmayalım.
On hold. Cancel.
Bir helikopter ver, sonra tekrar 6 birimine devam et kardeşim sen.
Unit ready. Building.
Parasal sıkıntı birazdan çünkü baş gösterecek.
Unit ready.
Savunma hattımız güçlü efendim. Savunma hattımız elhamdülillah yaramazlar diyelim.
Unit promoted.
Casuslarımız çıksın. Savunmamızı gördüğümüz gibi geçemiyorlar.
Unit ready. Unit promoted.
Geçemezler bu saatten sonra.
Our base is under attack. Reinforcements ready.
Hı, şöyle dursun.
Unit ready. Unit ready. Our base is under attack.
Sen de şuraya gir.
Unit ready.
Hala mı çıkıyorsun lan? Ne kadar istemişim ben seni. Heh, bitti tamam. Daha çıkmıyorsun. Tamam. Casuslarımızın da kılığını kıyafetini değiştirelim. Bunun kedisi köpeği var. Bununla uğraşılmaz. Sen şöyle bir şahlan bakalım koçero. Oradan tam buraya kadar gel. 3 durmadan. Ondan sonra şey basacağım. Lazer tank basacağım. Casusun bir geç yerleştireyim bunlara.
Our base is under attack.
Duvarımı kırmayın kardeş.
Repairing.
Duvarımı kırmayın lütfen. Bunlara girebilme ihtimalimiz. Buna da buna var.
Our base is under attack.
Buna var, buna var. Buna doğru gitsen. Buna doğru bir gitsen hele.
Our base is under attack.
Repairing.
Yine ne oluyor? Neler gidiyor ya? Geldi mi kardeş? Otur bakayım sen bir. Oturdun mu? Sen oturduğuna göre sen bunun
Our base is under attack.
bir rahat durun lan. Sen asker binasına gir. Sen tank binasına gir.
Unit lost.
Sen buraya gir. Sen buraya çöpçü binasına gir. Bakalım ne oluyor. Operasyonlar başarılı mı? Başarılı.
New technology acquired. War miner under attack.
Efendim lazerlerimizi çıkarabiliriz. Sinekçilerimizi de çıkarabiliriz. Paramızı da doldurduk elhamdülillah. Kasemiz doldu. Çıkarabildiğimiz kadar artık her şeyimizi çıkarabiliriz.
Unit promoted.
Gördüğünüz gibi savunmamızı aşamıyorlar. Geriye bakmıyorum böyle ondan kaynaklı. Savunmadan yana aklımda bir sıkıntı yok. Savunmamızı çok ciddi güzel kurduk. Şöyle tamir tadilat işlerimizi yapalım. Düşmanlarımızı tanıyalım. Tanıyacak bir şeyimiz yok gerçi. Şurada bir casusum daha olacaktım ben ama. Seni niye soksak ki ya? Sen buradan parayı çektin. Biraz daha takıl orada sen. Ölmezsen bakarız seninle. Ne yapabiliriz diye.
Unit ready. Our base is under
Sen şu zeplinleri düşür kardeş bir de.
Repairing. Unit ready.
Sen zeplinleri düşüreyim. Eğer genellikle 3 tane zeplin getirir. 5 çok görmedim. Getirmez bile yani.
Unit ready.
Şunları da düşürün gençler. Gördüğünüz gibi hiç gelebilme şansı yok. Köprüyü yapma. Yani yapay zeka gelip köprüyü yapmayacağı için kafamız rahat. Yani yapsa da bu saatten sonra zaten her türlü savunuruz.
Unit ready.
Allah'ın izniyle, biiznillah. Savunma işi bizim işimiz.
Unit ready.
Sen şuna bir daha girsene. Bir para daha çek bize orada. Parasal sıkıntımız kalmasın.
Unit ready.
Siz artık benim...
Infiltrated.
Sen 4 numaralı ol. Siz 2 numara olun gençler.
Base is under attack.
Çöpçülerini vuralım burada. Yıldız alırsınız da.
Unit ready.
Gelen çöpçüyü vurun, giden çöpçüyü vurun.
Unit ready.
Evet. Geldi an yatırın aşağı.
Unit ready.
Elinize kolunuza sağlık gençler.
Unit ready.
Şöyle tamirat işlerimizi yapalım. Tanklarımızı bekliyoruz. Tanklarımız çıktan seferimizi başlatacağız efendim. Hızlı bir sefer olmasını umuyoruz ki zaten hızlı olacağına eminim. Seni vuramayacakları yere çekeyim ben de. Kafam rahat olsun.
Unit ready. Our base is under attack.
Zeppelin düşürmek ister misiniz gençler? Buyurun. Siz Zeppelin düşürmeye alalım şöyle.
Unit ready. Unit lost.
Düşürün gençler Zeppelin'i. O savunmamız zaten çift namlularla yaramaz. Çok zor o savunmayı aşabilmesi.
Our base is under attack. Unit promoted.
Evet, 3 yıldız alan sineklerimiz var. Güzel.
Unit ready.
Hatta bunları Zeppelin kovalattırayım lan. Rütbe alsınlar.
Reinforcements ready.
Evet, Zeppelin kovalattıralım. Ama burada bu Zeppelinleri batırırlar zaten. Oradan gelen savunma onlara yeterli. Tank işi bitmek üzere.
Unit promoted.
Seferlerimize başlayacağız.
Unit ready.
Biraz daha sinek alabiliriz. Sıkıntı yok. Alalım. Bol bol sineğimiz olsun.
Unit ready. Unit ready.
Şöyle bu Zeppelinleri düşürelim. Aranızda 3 yıldız kapan olur. Hani daha iyi olur. Daha güzel olur. 3 yıldız kapan olursa değme keyfimize.
Unit ready.
10 tane tankımız kaldı. Ondan sonra daha tank çıkartmayacağım. Hatta ben bunlarla buraya yarsam mı?
Unit ready.
Beklesem mi bilemiyorum. Tanklarla gireceğim ya. Yani sinekler belki düşünülebilir sonra bir ikinci el için ama şu an hani düşünmüyorum sinek işini.
Unit ready.
Yam yam gibi Zeppelin basıyorlar ya.
Reinforcements ready. Select target. Unit ready.
Bu ana birliğimiz lazerliler. Canları çok azdır ama vuruşları vuruştur yani.
Unit ready.
Evet, siz şunları düşürebiliriz gençler. Hızlıca hemen o zeppelinleri yatıralım. Çok hızlı olsun. Böyle seri seri tık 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 yallah. Neyse onları düşürürsen şöyle gelelim.
Unit promoted. Unit ready. Unit promoted. Our base is under attack.
Her yerden geliyorlar. Yam yam gibi zeppelinlerle geliyorlar efendim.
Our base is under attack. Unit ready.
Tank işi bitti mi? Son bir tank, 3 tankımız kaldı. Onları da aldıktan sonra seferimize başlayacağız efendim.
Unit ready.
Birden rütbe alsaydı iyiydi.
Reinforcements ready.
Tanklarımız da hazır. Bu tanklar bize yeterli zaten. Daha ekstra bir tanka ihtiyacımız yok.
Unit ready.
Savunma hattımız artık İsveç çeliği gibi oldu efendim. Geçilemez daha artık yani. Savunma hattımız nettir.
Unit ready. Unit ready.
Sineklerimiz de hazır efendim. Ve tankımız, tank işi hazır. Şu 4 3 yaptım. Siz şuraya bir gelin. Yol açın arkadaşlara.
War miner under Unit lost.
Bunlar da böyle gelsinler.
Our base is under attack. Unit ready. Our base is under attack. Unit
Artık sefer için her şeyimiz hazır.
Unit lost.
Sefer bizim.
Unit lost. Unit lost. Our base is under
Evet, tanklarımız sefere başlayabilir. Yerinizden kalkmayın gençler. Aman aman kıpraşmayın sağa sola.
Our base is under attack. Reinforcements ready.
Gelene gidene bir vurun şöyle önünüze düşene. Çat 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 çat.
Unit promoted.
Şöyle rütbe kasın kendinize.
Unit lost.
Yeterli rütbeyi aldınız, çıkın.
Unit lost. Unit promoted.
Ha, navalı var.
Unit lost. Unit promoted. Unit promoted.
Şunu da vuralım.
Unit promoted.
Şunu çekelim. Şimdi bize mühendis lazım.
Training.
Mühendis çıkaralım birkaç tane.
Building.
Tank çıkarmaya devam edebilir bu arada. Şimdi sineklerle bir sefer düzenleyelim. Sineğin gücünü de gösterelim efendim sizlere. Hazır zaten. Şuna girelim. Bu şanslı arkadaşı seçtim. Hadi bakalım. Bunu yıkalım. Çabuk olalım, çabuk olalım, çabuk olalım, çabuk olalım. Şurayı da yıkalım. Kaçın, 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 kaçın. Durmayın. Durmayın. Çok sinek zayiatı verdik ama yıktık. Bu kadar basit. Ben dakika dukka.
Player defeated. Bridge repaired. Unit ready.
Aa, burada bir kutu var. Bakalım ne çıkacak. Para çıktı.
Unit ready.
Köprüyü açtık. Buradan artık geçebiliriz. Sinek çok zayiat vermiştik. Sinek basalım. Sineğimiz olsun. Gelenleri zaten çocuklar kesiyor Allah'ın izniyle. Efendim sorun yaşamıyoruz o konuda.
Unit ready. Unit ready. Unit promoted.
Bunlar buraya gelsin. Bunlar da buraya otursun. Eskaza aynı delilik yapacaklar dostlar.
Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
Ne buldunuzsa savaştınız lan. Evet efendim. Seferimize ara vermeden devam ediyoruz. Üstten aşağı mı, alttan üstten mi, üstten mi girelim? Hadi üstten girelim. Kırmızı benim sevdiğim renktir, oradan girelim. Mevzuyu oradan atlayalım.
Unit ready. Unit promoted.
Şöyle gelen geçeni bir vurun. Köprü temizliği yapalım efendim.
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
Çöpçüye bak lan, ne hasar verdi be.
Unit lost. Reinforcements ready. Unit promoted. Unit lost.
Oo, babalar geliyor. Onlar o köprüyü vurmaya başlarsa bir tanemiz kalmaz orada bu arada.
Unit ready. Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted.
Hadi gidelim. Daha burada fazla durmanın amacı yok.
Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit promoted. Unit ready.
Evet.
Player defeated.
Evet. Evet efendim. Seferimize hızımızı kesmeden devam ediyoruz.
Unit ready.
Bir de 3 yıldızlarım var ki. Aman aman aman.
Unit ready.
AI değil. Kralı gelse dayanamaz. Albay rütbesine ulaşmış bir, pardon yüzbaşı rütbesine ulaşmış. Teğmenlikten yüzbaşıya terfi etmiş bir 3 yıldızlı durdurulamaz.
Unit ready. Unit promoted. Our base is under attack. Unit ready. Unit promoted.
Şimdi geri çıkın. Boşa zayiat vermeyelim. O kendini satar.
Unit ready.
Şuraya gelin gençler. Şöyle çıkın. Bekleyin. O kendini satacaktır. Sineklere de bunu perperişan ettik mi oyunumuza burada
Player defeated.
sonlandıracağız. Azıcık bir tık geriye çıkarsak hani bir tık geriye şöyle. Şöyle yaslanabilirsek. Tamam. Hani köprüyü kırar mırar Allah şimdi köprüde biz sizi zayi etmeyelim.
Unit promoted.
Bunlara da komutunu verelim. Yol seçelim. 1, 2, 3, sonra 4. Buyurun izleyelim. Kendilerini izliyoruz. Operasyonumuzu izliyoruz efendim. Sinekler önce tank binasına hücuma kalkıştı. Tank binasını imha ettikten sonra efendim asker binasına saldırıyor. Asker binasından sonra ana binayı çullandılar. Ana binayı yıkabilecekler mi? Tabii ki yıkacaklar. Ve sonra tekrar görev bölgelerine geri dönüyorlar. Ve bu arkadaşın da sonuna geldik.
Our base is under attack.
Evet. Şimdi sizi alalım efendim sahneye. Şunu bir vurun da. Ha, şimdi çok lazerlemeyecek orada.
Player defeated. Unit lost.
Şimdi geri kaçın kalanınızla.
Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Unit promoted.
Evet efendim, seferimiz işte gördüğünüz gibi sadece bina çıkartmaktan ibaretti.
Unit ready.
Binayı da çıkarttık. Bitti. Şöyle bunu da hadi keyfe keder elimizle komple yıkalım.
Unit ready.
Yıkalım şöyle, tıklayalım, tıklayalım, tıklayalım. Tıkladığımızı imha ediyorlar zaten. Ve son binasına da vuruşu attıktan sonra aa, pembeyi unuttuk. <laughs> Şaka gibi pembeyi unuttuk. Pembeyi unuttuk. Şurada toplanalım gençler. Aa, köprü kapalı. Bunlar köprü hangi ara yıkıldı lan? Nasıl bir savaş yaşadınız oğlum siz burada?
Bridge repaired.
Toplansın tanklarımız ya. Bunlar yine geliyor. Neyse en fazla dur ulan. Çok da geliyorlar ha, dur.
Unit lost. Unit lost.
Evet, Rusya'ya haddini bildiriyoruz efendim. Ama bu salaklar hala gidiyor, inat etti. Neyse gideni vuruyorlar. Gençler, yapacak bir şey yok. Ha, köprü gitti yine. Aç oğlum köprüyü.
Our base is under attack.
Aç oğlum köprüyü. O neymiş lan? Tıf tıf etti orada. Ya istedim ki kalabalık bir güruhla gireyim ama bize o imkanı vermediler be. Mühendis sürüyor ama zor. Yüzbaşı tanklarımla biz albay diyorduk eskiden.
Unit promoted.
Enerjisi kesildi efendim. Şöyle yaklaşalım.
Unit promoted.
Şöyle ana binasında vuralım. Ben adam bitti sandım orada lan. Bitmemiş demek. Şöyle çekilin gençler. Ve efendim videomuzun sonuna geldik. Görüşlerinizi başka tarzlar, başka şekiller istediğinizde size çekeceğim. Bundan sonraki videomuzda efendim Rusya olup Amerika'ya bu şekilde, Amerikan devletine bu şekilde saldırılar düzenleyeceğiz. Yerinize rahat durun da bitsin.
Player defeated.
Gördüğünüz gibi hızlı bir seferle oyunu bitirmeye çalıştık efendim. Sadece bir 5-10 dakika kurulum sürecimiz vardı. Sonra her şeyle tabii başladığımız gibi pat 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 vurduk. 8-10 dakika içinde oyunu çözümledik. 22 dakika sürmüş oyunumuz, dediğim gibi 10-12 dakika tankların çıkması etmesi falan desek 10 dakikada falan imha etmişiz. Paraları çaldık ettik falan. Zaten sıkıntı yok. 781 kill almışız. 154 birimimizi kaybetmişiz. 245 adet bina dikmişiz. Toplam skorumuz da işte gördüğünüz gibi. Efendim videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. İyi olmuş, kötü olmuş, beğenmedik. Gönlünüzden ne koparsa efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.